Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma size bir soru sorarak başlamak istiyorum.
Elimdeki bu çay kaşığı kaç pirinç alır?
beş, on, on beş, yirmi hatta otuz diyenleriniz bile var. Ama biz yüzden fazla alacağını düşünüyoruz. Burada deney yapıp göreceğiz. Şimdi pirinçleri alıyorum arkadaşlar. Dop, yani dolu bir yani aldık. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. Mam sen kaç tane buldun?
otuz,
Mustafa otuz, kırk, yetmiş. Ben de seksen tane buldum. yüz elli tane arkadaşlar pirinç oldu. yüz elli dokuz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.